Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım arkadaşlarım, dostlarım, izleyicilerim, takipçilerim, danışanlarım, canım YouTube ailem. Bugün yine sizler için, yine sizlerin merak ettiği bir sorunun cevabıyla yine sizlerle birlikte olacağım. Evet canım gönül dostlarım, bugün diyoruz ki aklımdaki kişi an enerjisiyle bakalım, izlediğiniz andan itibaren geçerli, unutmuyoruz. Zamansız zamana niyetle aklımdaki kişi beni özledi mi sorusuna yanıt arayacağız hep birlikte. Haydi bakalım, merak edenler varsa aklınızdaki kişi sizi özledi mi? Bakalım neler yapıyor, neler ediyor. O özlem duygusu sizde, onda nasıl, karşılıklı mı? Hadi bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyetle, YouTube ailem için benim kendi gönül dostlarıma, gönüldaşlarıma, kanalımın abonelerine niyetle şöyle bir kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Evet, sizler de ben kartlarımı seçerken odaklanıp rezone olabilirsiniz. Hatta bütün kartlarımı seçtikten sonra da videoyu durdurarak böyle bir enerjinizi gönderebilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmamak kaydıyla. Tabii ki eğer daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum ben diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Rica ediyorum, lütfen arama yapmayın canım gönül dostlarım. Seansta oluyorum, seanslarım bölünüyor. Defaten tüm videolarımda, yani çoğu videomda bunu zaten belirtiyorum. Ben herhangi bir asistanla şununla bununla çalışmıyorum. Bu benim kendi çalışma iş prensibim. Kendi yapmadığın iş sana ait değildir felsefesiyle yaşayan bir insanım. Kendi işimi kendim yapıyorum. O yüzden de e, öyle asistanım, sekreterim, şuyum buyum yok benim canım gönül dostlarım. Ben direkt zaten sizinle muhatap oluyorum. Yani sizi bir başkasıyla ben muhatap etmiyorum. O yüzden de lütfen birazcık saygı istiyorum. Mümkünse lütfen aramayın.
Çünkü o esnada belki de sizin seansınızda olabilirdi. Yani seansın bölünmesin, enerjinin bölünmesin. Ama yazarak benimle irtibata geçtiğinizde ben size zaten mutlaka geri dönüş sağlıyorum. Bunun yanında tabii ki canım gönül dostlarım, lütfen yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Ayrıca kanalıma da tesadüfen de olsun denk geldiyseniz ya da tavsiyeyle geldiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Evet canım gönül dostlarım, şimdi hazırsanız bakalım benim kanalımdaki canım abonelerime, canım YouTube aileme aklınızdaki kişiden nasıl mesajlar gelecek? Haydi bir bakalım bakalım. Evet, hadi bakalım ilk kartlarımızla şöyle bir başlayalım. Evet, uuu, beşli bir zaman önce sıkıntılı bir ayrılık, yine yine böyle ayrı, dargın, kırgın bir ilişki. Kolektifte yine ayrılar daha böyle bir e, niyetle gel. Aa, aşk geldik. Aman da aman, aman da aman. Aman aman. Şimdi burada ne demem lazım? O kadar güzel. Şu iki kartın yan yana gelişi var ya, olay. Gerçekten olay. Yani böyle bir şey yok. Olay. Yani e, hani yine ben dayanamayacağım. Yine en son söyleyeceğim sözü en başta söylemek istiyorum. Özlem ne kelime. Özlem ne kelime. Yani aklındaki kişi beni özledi mi diye soruyoruz. Yani aklınızdaki kişi cayır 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 yanıyor. Alev almış yanıyor. Tutuşuyor. İtfaiye gelse söndüremez ayol bunu. Ay bu yanmış tutuşmuş. Bak. Şimdi canım gönül dostlarım, niyet ettiğiniz kişiyle bir kere beşli bir zaman öncesinde sıkıntılı bir ayrılık yaşamışsınız. Hatta bu ayrılığı korkularla da yaşamışsınız. Şu anda sizde o korku çok fazla. Özellikle sizde çok fazla. Yani artık tamamen bitti, gitti, işte e, sadakatsizlik, güvensizlik, o hatta tamamen kaybetme korkusu. Yani böyle bir bayağı bir panik içerisindesiniz ve bayağı bayağı da bir yıkıma ve olumsuzluğa uğramışsınız. Yani kendinizi gerçekten bitkin ve yorgun da hissediyorsunuz. Yani sanki böyle bir savaştan çıkmış gibisiniz. Yani bu ilişkinin e, bitişiyle ya da ayrılıkla ya da dargınlıkla, öyle diyelim. Ha belki şöyle de olabilir. İletişiminiz vardır da işte ya o başka şehirdedir ya da başka bir ülkededir ama hani uzun zamandır haber alamıyorsunuzdur belki de. Böyle de yorabiliriz bunu burada. Yani illa tamamen ayrılmış bitmiş bir ilişki için düşünmeyelim. Çünkü burada sizi yoran, bezdiren belki de iletişiminizin olmayışı, haberi alamayışınız, E sizin de gururdan belki de onu aramayışınız ya da iletişime geçmeyişiniz de e, sizde bu korkuları tetiklemiş. Şimdi bakın zaten yol da veriyor arada. Bu yol kesinlikle var zaten. Şimdi bakın canım gönül dostlarım. Şimdi niyet ettiğiniz kişi gerçekten e, az önce de söylediğim gibi bırakın özlemeyi. Bakın aşk geldi burada. Zaten her iki tarafta, yani siz ne kadar aklınızdaki kişiyle şu an uzak, mesafeli ya da ayrı olsanız da aranızda büyük bir aşk yaşanmış. Yani bir sevgi ve bağlılık söz konusu imiş. Ve hep ne diyorum ben? Aşk geldi mi akan sular durur diyorum. Hele hele bir de aşkın yanında güneş kartının gelmesi, evliliğe giden yol, evlilik isteyen bir ilişki ya da işte ciddi yönde ilerleyecek bir ilişkiyi temsil eder. Ki burada zaten belki de hani bunlardan kaynaklı da belki bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. İşte evliydiniz, belki de boşandınız. Belki de evliliğe gidiyordunuz, yüzük attınız. Belki de işte tam ilişkinin adı konuşulacaktı, tam böyle bir şeyler netleşecekken ayrılık yaşadınız gibi gibi gibi. Yine kendinize göre olan kısmı alın burada. Çünkü bakın niyet ettiğiniz kişi şu anda eli kolu bağlı ve çaresiz. Gerçekten o kadar yorulmuş, o kadar bezmiş ve bıkmış ki bir şeylerden. En çok da etrafındaki insanlardan, konuşmalardan, ona yapılan davranışlardan kendisini ciddi anlamda kötü hissediyor ve şanssız hissediyor. Bakın sizden öyle bir bereket ve verim alıyormuş ki demek ki sizin onun hayatındaki varlığınız belki maddi anlamda, belki manevi anlamda bereketli ve verimli gelmiş. Şimdi ben bunu bazen hani şöyle de anlatıyorum bireysel danışmanlıklarımda da özellikle. Mesela bir dükkana girersiniz, işte ayağınız çok bereketlidir, uğurludur, bomboş dükkan, birden siz girdikten sonra dolar taşar arkadan, Allah'ım gelen. Mesela ben bunu çok yaşarım, kendi adıma konuşayım. Gerçekten mesela ne olur abla buradan sakın gitme, hep sen burada otur, hep burada dur diyen bir sürü de e, böyle esnaf tanıdığım, bildiğim insanlar vardır etrafımda. Çok şükür bin şükür tabii kimilerinin böyle bereketi, verimi vardır. Şimdi sizde de aynı durum söz konusuymuş. Özellikle ilişkinizde aklınızdaki kişinin hayatındaki varlığınız ona hep olumlu yönde katkı sağlamış. Belki maddi anlamda çok şanslandı, şanslıydı. İşte işi gücü rast gidiyordu, işte para kazanıyordu ya da ne bileyim işte olmaz dediği şeyler bile olur yoluna gidiyordu gibi gibi gibi. Çünkü burada sizinle olan bu dargınlık ya da kırgınlık ya da mesafede e, bereketsiz de kalmış yani. E, tabii ki özleyecek. Yani e, hani Tamam, aşk, sevgi, onu bir tarafa bırakıyorum. Tamam, aşk bağı var. Ha, cinsellik de var burada, onu da söyleyeyim. Bak, tensel anlamda da çok özlemiş. Şimdi bunları bir tarafa koyduk. Bir de burada bereketi ve verimi de veriyor yani. Sizin ne kadar bereketli ve verimli olduğunuz. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişi bir kere size sürprizlerle gelmek istiyor. Yani bu sürpriz aynı zamanda sürpriz bir teklif olabilir. Sürpriz bir söylem olabilir. Ne bileyim, sürpriz bir hediye olabilir gibi gibi gibi, yine kendinize göre alın burada. Çünkü değişim ve başkalaşımla geliyor. Özleminden kaynaklı, size olan özleminden kaynaklı gerçekten e, ve etrafındaki insanlarla da yaşadığı sıkıntılardan dolayı da kendini son derece kötü hissediyor ve bakın kayıplarını tekrar kazanmak için ya da sizi gibi hani kaybettiğini düşündü. Çünkü siz onu tamamen kaybettiğinizi düşünürken aklınızdaki kişi de sizi kaybettiğini düşünüyor ve tekrar kazanabilmek adına da bir hamle yaparak bir yola çıkacak ki bakın burada da yol verdi. Eğer ki e, reel anlamda bir şehir ya da ülke varsa arada o yolu kapatarak size gelmek istiyor. Ayrıca bunu mecaz olarak kullanırsak hani aranıza giren o mesafeyi kapatabilmek adına sizin için bir yola, bir yolculuğa çıkacak ve buna da gerçekten baş koymuş. Yani ben bunu yapacağım diyor. Hem de öyle bir gideceğim ki evet ben oldum, bak ben değiştim, ben başkayım. Çünkü senin özlemine bak yandım tutuştum burada diyor. Hem cinsel anlamda hem ruhsal anlamda. Ama o kadar etrafımızda e, bu ilişkide kötülük yapan ya da kötü durumda olmamıza sebebiyet veren insanlar ya da şeytan ya da cin fikirli kişi ya da kişilere maruz kaldık düşüncesi de içerisinde aynı zamanda. Ha, bu hiç yok diyenler için de belki de kendi egosu, kendi kibri, bu kendi vesveselerinden kaynaklı da belki de e, aranıza giren e, sıkıntıların çözümü için size bir yola çıkacak. Çünkü bakın aşk ve güneş zaten e, ilk başta e, son söyleyeceğimiz sözü söyledi bize. Aklınızdaki kişi sizi cayır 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 yana yakıla özlüyor hem de. Hadi bakalım. Evet, konuşturma kartlarımız ne dermiş? Evet, der ki burada zaten aklınızdaki kişiyle ilgili belki size e, sezgileriniz yol gösteriyor olabilir, rüyalarınız mesaj olarak geliyor olabilir. Hatta burada zaman zaman kendinizde de çelişkiye düşüyor olabilirsiniz. Yok canım, hani böyle hissediyorum ama ya yok değildir diyorsunuz, yanılıyorsunuz. Evet, sezgileriniz size zaten E, bu mesaj da gelecek. Kendinize inanın diyor zaten kartlar. Ve burada özellikle de bakın aklınızdaki kişi e, yine tabii ki her zaman olduğu gibi farklı kartlar, aynı mesajlar. Aklınızdaki kişi etrafındaki insanlardan ya da ona yapılan konuşmalardan artık her ne e, davranışlara maruz kaldıysa bunlardan çok muzdarip ve gerçekten bir şeyleri değiştirerek sizinle ilgili de bir değişim dönüşüme girerek sizinle tekrar birlikteliği seçmek istiyor. Çünkü bu özlem onda çok ciddi anlamda bayağı bir e, yükselmiş, yani e, yüksek derin bir özlem e, enerjisi var. Ve burada aslında en çok da size olan güvenini de veriyor kartlar. Yani aklınızdaki kişi belki bu mesafede ya da bu ayrılıkta yaşadığı kişiler ya da belki de girmek istediği ilişkilerde o gördüğü güvensizlikler ya da sıkıntılar size olan güvenini daha da arttırmış. Bu da güzel bir mesaj ve bunun yanında da şöyle bir mesaj var. Bakın bu çok güzel bir mesaj. Şu anda belki aklınızdaki kişiyle ilgili kendi kafanızda işte neden ayrıldık, işte beni hiç özlemiyor mu, beni hiç merak etmiyor mu, beni düşünmüyor mu gibi gibi. Eğer düşünceler içerisindeyseniz kartlarım size diyor ki olan her şeyin bir nedeni olduğunu unutmayın. Sadece sisteme ve enerjiye güvenin. Beklemede kalın. Özellikle kendinizi etrafınızdaki kişilerin olumsuz empoze etmesinden, sizi olumsuz etkilemesinden uzak durun diyor. Çünkü burada sorunların çözüleceği bir sürece gireceğinizi, özellikle sırtımda bu bir yük oldu dediğiniz ne varsa aklınızdaki kişiyle ilgili o yükleri sırtınızdan atacağınızı söylerken bakın en önemli mesaj geçmişi bırakın diyor. Şimdi aklınızdaki kişi evet gerçekten sizi çok özlemiş ama size geldiğinde bakın sizi tekrar kazanabilmek adına harekete geçtiğinde geçmişle bağlantılı konuların tekrar gündeme gelmesi ya da geçmişle ilgili yine aynı mevzuların böyle işte e, pişirilip pişirilip benim karşıma geldiğinde gene aynı tartışmaları, münakaşaları yaşarız korkusuyla kendini geri çektiğini söylüyor burada kartlarım. Bunu mümkün mertebe yapmayın ki burada bakın kader çarkı dönüyor. Yani şu an e, kaderinizin değişeceği bir noktaya gidiyorsunuz. Şu anda bir şeylerin geciktiğini düşünüyorsanız eğer, evet e, Beni özlediğini ben de hissediyorum, biliyorum. Ben de onu çok özledim ama gecikti artık bir şeyler derken bakın ani ve beklenmedik şansı ki burada sürpriz demiştim hatırlıyorsanız, sürprizlerle gelecek dedim ve ani bir şekilde size tekliflerle gelebilir. Bakın zaten diyor ki yolda harika haberler var aklındaki kişiden. Yani burada e, öyle bir şeyle gelecek ki e, belki de e, o gelişi aklınızdaki kişinin belki de bu özlemden kaynaklı size öyle bir şekilde gelecek ki e, bu teklif ya da sizi şaşırtacak, mutlu edecek sürpriz gelişmeler sizin başarınız olarak da belki de etrafınızdaki kişilerde takdir e, almanıza sebebiyet verecek. Şimdi burada en çok maddi anlamda da sıkıntı yaşayan bir kolektif enerji görüyorum. Hani maddiyatla da bağlantılı problemler yaşayıp bu ayrılığınıza yansıdıysa eğer e, ve bir de liderlik ve güç savaşı, yani işte senin dediğin olacak, benim dediğim olacak mantalitesinde bir e, mesafe ya da ayrılık yaşıyor. Çünkü burada sevgisizlikten kaynaklı bir e, ayrılık göstermiyor zaten kartlarım. Sadece inatlaşmalar, hırs ya da kıskançlık ya da üçüncü kişi ya da kişiler ya da olayların etkisinden gelen bir şey. Çünkü burada her türlü siz ne kadar özlediyseniz aklınızdaki kişiyi aynı şekilde bakın aynalama şeklinde de aklınızdaki kişinin de o şiddette sizi özlediği mesajı var. Ve bakın şu an e, o özlemden kaynaklı bir cesaret ve güç toplama e, arifesinde ve yorgun hissediyor ki burada zaten özellikle söylemiştim. Artık yorulmuş, bezmiş, bıkmış bir şeylerden diye. Evet, kaygılandığını görüyoruz. Size olan özleminden kaynaklı üzüntü yaşadığını da söylüyor zaten kartlarım. Yani bu kaygı, bu tasayı da hani size geldiği zaman işte geçmişle ilgili konuların tekrar gündeme gelmesinden sıkıntı yaşamaktan korkarken, evet gördüğünüz gibi hemen şu kartın enerjisini alın bakalım canım gönül dostlarım. İletişim var. Yani aklınızdaki kişi sizi o kadar özlemiş ki sizinle bir iletişime geçmek niyeti içerisinde ve yine az önce ne demiştim? Hırs ya da kıskançlıklardan kaynaklı olaylar yaşadıysanız bunların tekrar gündeme gelmesinden de biraz panikliyor. Ha, bunun haricinde de tabii ki bu özleminde biraz kıskançlık da var. Yani şimdi araya mesafeler girdi, uzağız ya, işte birisi olursa ya başkasıyla birlikte olursa gibi, bakın engel, işte bak daha kartı açmadan söylediğim kartın mesajı geliyor. Hani bazı engeller çıkarsa karşıma ne yaparım korkusu içerisinde. Evet, aklınızdaki kişinin en büyük korkusu, evet sizi o kadar çok özlemiş ki hayal kırıklığına uğramak. Yani burada e, yine sizinle bağlantılı az önce söylediğim gibi bir kıskançlık enerjisi çalıştırmış. Hayatını başka birinize, hayatınıza başka birini e, alıp da onu tamamen unuttuğunuz ya da bıraktığınız endişesiyle hayal kırıklığına uğrama korkusu da yaşıyor imiş öte yandan. Ama her halükarda burada görünen şu ki, bir daha diyorum, aklınızdaki kişi sizi çatır çatır ve cayır cayır yana yakıla özlemiş canım gönül dostlarım. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyorum. yedi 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 mucize sayısıyla bu e, okumamı tamamen tabii ki kendi kanalımın abonelerine mühürlüyorum. İnşallah şifa olmasına niyet ediyorum. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.